Herhalde elimden daha fazla şeyler gelir diye düşünüyorum. Çok değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepinizi üniversitemiz adına en içten sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada bir arada bulunmamız tesadüfi bir buluşma değil, buradaki buluşmamız yalnızca bugünü değil, yarını birlikte inşa etme iradesini de taşımaktadır. Sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri bu anlamda bizim kadim vakıf geleneğimizin güçlü temsilcileridir. Bizim geleneğimizde vakıflar yoksullara yardım, eğitim, sağlık, çevre ve altyapı gibi çok farklı alanlarda hizmet sunarak adeta bir toplumsal dengeyi sağlamış, toplum huzuruna, toplumun gelişmesine, şehirlerin kalkınmasına katkı vermiş kurumlardır. Çünkü bilgi ancak toplumla paylaştığında anlam kazanır. Ancak toplum bu bilgi üretimine katkı sağladığında kalıcı olur. Bu noktada siz değerli sivil toplum kuruluşlarının bizimle birlikte gönlümüzdeki yeriniz ve sahadaki yeriniz ve rolünüz çok kıymetlidir. Sizler toplum vicdanının sesi, çözüm arayışlarının öncüsü, sorunlara el atan ve sahada yürüyen bir toplumun azaları gibisiniz. Toplumumuzun, şehrimizin yaşam kalitesine katkı sağlayan, şehrimizin sosyal ve ekonomik dokusuna katkı veren ve öğrencilerimizin, gençlerimizin hayatlarına dokunan somut projeler yapmak istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki yüksek öğretime ihtiyaç duyan gençleri daha iyi yetiştirmek, onların hem akademik hem de insani açıdan daha donanımlı bireyler olmalarını sağlamak gerekiyor. Ortak çabamızla şehrimiz, toplumumuz bir refah toplumu oluşturma hedefimizi, ortak çabamızı daha anlamlı kılacak ve geleceği inşa etmekte birlikte yol alacağız. Ben birlikte düşünmek, birlikte üretmek ve birlikte geliştirmek ve birlikte iyileştirmek ümidiyle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Dinleme nezaketi gösterdiğiniz için şükranlarımı ifade ediyorum.